Hepinize yepyeni videodan selamlar dostlar. Bugün çok sevdiğiniz Brawl Stars animasyonlarıyla karşınızdayım arkadaşlar. Gerçekten kanalımızın neredeyse en çok sevilen videosu bu olabilir ya. Gerçekten çok güzel ya. Gerçekten ben de çok seviyorum bu tarz videoları. Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız yapmanız gerekenler tabii ki de çok basit. Kanala abone olup like atmayı ve yanındaki zil butonundan tümünü seçmeyi unutmayalım. Yani inşallah bunların hepsini yapanlara inşallah istediği karakter çıkar arkadaşlar. Tabii ki de dediğim gibi kanala abone olan ve like atan ve bildirimlerden tümünü açanları inşallah istediği karakter, efsanevi, gizemli, destansı, kromatik, artık hangi karakter çıkarsa çıksın inşallah çıkar arkadaşlar. Ve bu arada yarın akşam saat yedide YouTube'da canlı yayındayım. Haberiniz olsun, hepinizi bekliyorum. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz.
For pain and for glory! Showtime!
New customers.
Primo!
Aha ne ne? <laughs>
That was not my intention.
I'm ready to serve. Awfully sorry.
You okay?
It's been a pleasure.
Aha Frank Baba çıktı. Yok edecek, kaç. <laughs> Direkt esnetti.
El, el campeón!
<laughs>
You okay?
Evet arkadaşlar, ilk videomuz bitti. Sırada hızlı bir şekilde ikinci videomuza geçiyoruz.
I am a creature of the night. Mortis, bringer of doom.
Mortis the Magnificent! How dare you!
Leon in the... What's this? Nita!
<laughs> Eritti. <laughs>
That must have hurt.
Untouchable.
Wow.
Ha ha! Kabloom! Yeah! Nita!
Kaç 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 kaç.
Ready for duty!
<laughs>
First aid field!
Yedi. Oo, bu çok iyiymiş.
Yes!
<laughs> Evet arkadaşlar, ikinci videomuz bitti. Sırada üçüncü videomuzu hızlı bir şekilde geçiyoruz. Ya, hala like atıp kanala abone olmuşsun hızlı bir şekilde. Hadi bekliyoruz seni kankam. Büyük ihtimalle abone oluyorsun. Abone oldun, like attın. Bildirimlerden tümünü seçtiğine göre seçtin diye düşünüyorum. Hadi biraz daha bekliyorum, bekliyorum ve seçtin artık. Hadi hızlı bir şekilde üçüncü videomuza geçelim.
Soy el mejor. El primo is here.
Ready for duty!
Aga be. <laughs>
The saving begin!
Increíble! Así me gusta. I'll fix this situation.
Hmm.
Hey maşallah.
Seriously?
Time to make a splash.
Time to go to work.
Who's your mama?
What the f-
It's just a scratch. Ah!
Ya. <laughs> Suda bir geliyor, kaç.
Eat my bubbles.
<laughs> Evet arkadaşlar, üçüncü videomuz bitti. Sonra da dördüncü videomuz var. Gerçekten çok komik ya.
Time to move to the boombox groove.
Oh my gosh! Let's play!
<laughs> Bravo.
Whoa!
Atacak değil mi? Aga. Helalsin Metera. Helalsin Metera be. Bravo. Kendisi mi atacak? <laughs> Oo, bin I Q. <laughs> Ne şey? <laughs> Kan dondurdu.
Freeze frame!
Atamayacak değil mi? Son saniye bir atış geliyor. Aga be. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Gerçekten çok güzel animasyonlar ya. Eğer tabii ki de bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız, ki bence istiyorsunuz arkadaşlar, yine elli like üzerine atarsanız gerçekten çok mutlu olurum ve bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı, abone olduktan sonra bir zil butonu var. O butondan tümünü seçmeyi ve açıklama kısmındaki Discord, Instagram ve TikTok hesaplarımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yarın akşam saat yedide YouTube'da canlı yayındayım. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere.
So lonely, so lonely. It's such a one and only.